Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde zaman ölçü birimleri arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz. Zaman ölçü birimlerinin başlıcaları dakika, saat, gün, hafta, ay, mevsim ve yıldır. Öncelikle bir saatin üzerinde dakika ve saat arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Yelkovanın başladığı yere gelebilmesi 60 dakika sürer. Yelkovan başladığı yere gelene kadar akrep de bulunduğu sayıdan yavaşça bir diğer sayıya doğru ilerler. Böylece bir saatlik zaman geçmiş olur. Bir saat 60 dakikadır. Bir saatin içinde iki tane yarım saat vardır. Ayrıca 15 dakika çeyrek saattir ve bir saatin içinde 4 çeyrek saat vardır. Saatler bir araya gelerek gece ve gündüzleri oluştururlar. Bir gündüz ve bir geceden oluşan zamana bir gün denir. Bir gün 24 saattir. Günler bir araya gelerek haftayı oluşturur çocuklar. Bir hafta 7 günden oluşur. Günlerimizin isimlerini sırayla sayacak olursak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Haftalar bir araya gelerek ayları oluşturur. Bir ayda 4 hafta vardır. Bir ay 4 haftadır. Aylar bir araya gelerek yılı oluşturur çocuklar ve bir yıl 12 aydan oluşmaktadır. Aylarımızın ismini sırayla sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Bir ayda 30 veya 31 gün vardır. Şubat ayı ise 28 gün sürer ve sadece Şubat ayına özel 4 yılda bir 29 gün olur. Çocuklar, ayların sıcaklıkları her zaman aynı olmaz. Bir yıl içerisinde birbirine eşit sıcaklıkta, yani yakın sıcaklıkta olan aylar bir araya gelerek mevsimler oluşmuştur. Bir yılda 4 mevsim vardır. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimlerimizin adlarıdır. Bir mevsim 3 aydan oluşur. İlkbahar mevsiminde Mart, Nisan, Mayıs ayları, yaz mevsimini oluşturan aylarımız Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar mevsimini oluşturan aylarımız Eylül, Ekim, Kasım, kış mevsimini oluşturan aylarımız ise Aralık, Ocak ve Şubat'tır. Konu anlatımımız burada sona eriyor. Örnek soru çözümleriyle dersimize devam edeceğiz. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Aşağıda verilen saatlerin kaçı gösterdiğini bulunuz diyor. Çocuklar, bu tarz sorularda yapmamız gereken şey öncelikle yelkovanın hangi sayı gösterdiğine bakmak. Yelkovanımız 12 gösteriyor.
Bu da tam saat olduğunu bize anlatır. Yani dakika kısmına 00 yazarak başlıyoruz. Akrep ise 3'ü gösteriyor. Akrep hangi sayıyı gösteriyorsa tam saatlerde saatimiz o demekti. O zaman 03'ü yazdım. Diğer sorumuzda da yine yelkovanımız 12'de. O zaman dakika kısmına 00 yazdım. Akrebimiz 5'i gösteriyor. Saat 5'tir diyoruz. Yelkovanımız yine 12'de. Hemen dakika kısmına 00 yazdım. Saatimiz akrep 8'i gösterdiği için 08 olarak yazıyorum. Yelkovan 12'yi gösteriyor. O zaman saatimiz tam saattir. Akrep ise 4'ü gösteriyor. Saat 4 diyoruz. Yelkovanımız 12 gösteriyor. 00 dakika yerine yazdım. Saat 6 diyoruz. Yelkovan 12 gösteriyor. Dakika kısmına sıfırları yazdım. Akrep 7'yi gösterdiği için saat 7'dir diyebiliriz. Aşağıdaki hemen saatimize bakalım. Yine yelkovan 12'yi göstermiş. Akrep 2'yi gösteriyor. Saat 2. Yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrep 11'i gösteriyor. Saat 11'dir diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen saatlerin kaçı gösterdiğini bulunuz diyor. Burada da yine yelkovanın kaçı gösterdiğine bakarak başlayacağım. Yelkovan 6'yı gösteriyor. Çocuklar, yelkovan 6'yı gösterdiğinde dakikamız neydi? 30. Yani yarım saat demek. Bunu okurken de buçuk diye okuyorduk. Buçuklu saatlerde akrep iki sayı arasında olurdu ve biz o iki sayıdan küçük olanı tercih ederdik. Bakıyorum akrep 3 ile 4 arasında, küçük olanı tercih edeceğim için saat 03.30 derim. Bunu da 3.30 şeklinde okuyabilirim. Bir sonraki sorumuzda yelkovan 3'ü gösteriyor. Bu da çocuklar hatırlayalım hemen konumuzdan. 15 dakikaya denk gelir. Bunu okurken de çeyrek geçiyor şeklinde okuyorduk. Yine akrebe bakıyorum, iki sayı arasında küçük olanı seçiyordum. 04 yazarsam 04.15 ya da saat 4'ü çeyrek geçiyor şeklinde söyleyebilirim. Yelkovanımız 6'yı gösteriyor. O zaman dakikamız 30. Akrep ise 6 ile 7 arasında küçük olan sayıyı seçeceğim için 06 yazıyorum. Yelkovan 9'u gösteriyor. O zaman dakika kısmına 45 yazacağız. 7 ile 8 arasında küçük olanı seçiyorum.
07 45, 7.45 şeklinde okuyabiliriz ya da 8'e çeyrek var şeklinde de ifade edebiliriz. Yelkovan 6'yı gösteriyor çocuklar. O zaman dakikaya 30 yazıyorum. Akrep ise iki sayı arasında 10 ile 11 arasında küçük olanı seçiyorum. 10.30 diyorum. Yelkovan 6'yı gösteriyor. Dakika kısmına 30'u yazdım. 11 ile 12 arasında o zaman küçük olanı seçiyorum. 11.30 şeklinde söyleyebilirim ya da 11.30 şeklinde ifade edebilirim. Son sorumuza bakıyorum. Yelkovan 3'ü gösteriyor. Dakikam 15'tir o zaman. Akrep 11 ile 12 arasındaysa saatimiz küçük olanı seçeceğim için 11.15. Yelkovan 6'yı gösteriyor. Dakikam 30 o zaman. İki sayıdan küçük olanı seçmem gerekiyordu. Biri seçtim. Saat 01.30 ya da saat 1.30 şeklinde söyleyebilirim. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen saatleri dijital saat olarak yazınız. Örnekte göstermiş. Analog saatte saat 5, dijital saatte yine saat 5. Önce yelkovana bakıyorduk çocuklar. Yelkovan 12 gösteriyor. O zaman dakika kısmına 00 yazdım. Akrep ise 8'i gösteriyor. 08 yazdım. Yelkovan 6'yı gösteriyor. 30'u yerleştiriyorum hemen. 4 ile 5 arasında küçük olanı seçiyorum. 04.30 dedim. Yelkovan 9'u gösteriyor. O zaman dakikamız 45. Akrep ise 10 ile 11 arasında küçük olanı seçeceğim için 10.45 ya da 11'e çeyrek var diye okuyabilirim. Dördüncü soruda dijital olarak verilen saatlerin okunuşunu yazınız demiş. Çocuklar, tam saatleri okumak kolaydır zaten, biliyorsunuz bunu. Saat 12 diye okuyabiliriz. İkinci dijital saatimizde saat 9.30 ya da 9.30 şeklinde okuyabilirim. Üçüncü saatimizde saat 7'yi ne diyeceğiz? 15 geçiyorsa 15'i gördüğümüzde 7'yi çeyrek geçiyor şeklinde ifade edeceğiz. Saat 9.45'i gördüğümüzde ne diyeceğiz? Bir sonraki, yani 45 demek çeyrek var anlamına geldiği için bir sonraki sayıyı düşünüp ona çeyrek var diye ifade edebiliriz.
Son örneğimizde de saat, tam bir saatimiz var. Saat 3 şeklinde okuyabiliriz. Sıradaki soruyla devam edelim çocuklar. Yukarıda da bir hatırlatma yer alıyor. Gördüğünüz gibi dijital saatlerde saatin birinci kısımda saat yani akrebi gösteren yer oluyordu. İkinci kısımda dakika yani yelkovanın göstermesi gereken yer oluyordu. Şimdi bu bilgilerle birlikte dijital saatlerdeki zamanları analog saatlerde gösteriniz sorusunu yapalım. Dakika kısmına bakarak başlıyorum. Dakika 00. Bu ne demek oluyor? Tam bir saati göstermesi gerekiyor. O zaman ben yelkovanın 12'yi gösterdiğini anlıyorum bu ifadeden. Tam saat olduğu için yelkovan 12'yi gösterdi. Şimdi de akrebimizin göstermesi gereken sayımız neymiş? 3. Saat 3'tür. Analog saatte bu şekilde gösterilir. Saat 5'e bakalım şimdi. Yine önce dakika kısmına bakıyorum. Yelkovanım 12'yi göstermeli. Akrebim ise 5'i göstermeli. Bu şekilde. Devam edelim. 06.45 ya da 7'ye çeyrek var şeklinde okuduğumuz bu saati önce yine yelkovanın göstermesi gereken sayımız 9. Neden? Çünkü çeyrek var ifadesi için yelkovanın 9'u göstermesi gerekiyor. 06'da akrebin olması gereken, göstermesi gereken sayı. Fakat tam olarak 6'yı göstermeyecek. Ne yapacak? 6 ile 7 arasında yer alacak. 05.15 yani 5'i çeyrek geçiyor ifadesi için önce yelkovan 3'ü gösterecek. Daha sonra akrebimiz 5'ten çok az uzaklaşmış olacak şekilde şu şekilde yer alacak. 04.30 ya da 4.30 şeklinde okuduğumuz bu saati de önce yelkovanımızın 6'yı göstermesi gerekiyor. Daha sonra saatimiz yine böyle 4 ile 5 arasında akrebimizin yer alması gerekiyor. 08.30 ya da 8.30 diye okuduğumuz bu saati de önce yelkovan 6'yı gösterecek. Akrep ise 8 ile 9 arasında yer alacak. 08.15 ya da 8'i çeyrek geçiyor saatini ise öncelikle yelkovan 3'ü gösterecek çocuklar. Akrep ise 8'den böyle çok az uzaklaşmış olacak. Aşağıdaki saatlerin öğleden önceki ve öğleden sonraki okunuşlarını dijital saatlerde gösteriniz. Şimdi burada da analog saatime bakıyorum. Saat 3. Öğleden önce saat 3 demek ne görüyorsam ne söylüyorsam aynen yazmam demek çocuklar.
Öğleden sonra ise ne yapıyorduk biz? 12'den sonra tekrar üstüne saymaya devam ediyorduk. Yani şöyle düşünürsek 12'den sonra ne gelecek? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yani bir gün 24 saatti. Fakat analog saatlerde 12 tane sayımız yer aldığı için 24'e doğru devam etmemiz gerekiyordu. Yani analog saat üzerinde saat hani 1'i gösterdiğinde aslında 13, 2'yi gösterdiğinde aslında 14 şeklinde devam edecek bu eşitlik. Şimdi biz 3 saat daha eklememiz için ya 12'ye 3 ekleyeceğiz ya da 12'nin üstüne saymaya devam edeceğiz. Devam edecek olursak 13, 14, 15. O zaman öğleden sonra saat 15.00 diye yazabilirim. Saat 1.30. Bunu ben öğleden önce için yazarken 01.30 şeklinde yazabilirim. Öğleden sonrası için ise üzerine 12'nin üstüne saydığımda 13.30 şeklinde yazabilirim. Bakıyorum diğer örneğimize. 12 çeyrek geçiyor. Öğleden önceyi gösterirken çocuklar 12 çeyrek geçiyor ifadesi aslında gece 12'den bahsediyor demektir. Biz dijital saatlerde 24 ifadesi yerine neyi kullanıyorduk? 00 ifadesini. O yüzden 00.15 şeklinde yazarız. Öğleden sonrası için ise 13'e doğru ilerleyeceği için saatlerimiz 12.15 şeklinde yazarız. Aşağıda verilen tabloyu doldurunuz. Şimdi öğleden önce 8.15, öğleden sonra 20.15 demekmiş. Örnekte vermiş. Öğleden önce 3.30, öğleden sonra yine 3.30 diye de okuyabiliriz. 03.30, 15.30 şeklinde. 09.15 öğleden sonra ne yapacağız biz? 12'nin üstüne 9 sayarsak eğer 21 yapar. Ya da yine şuradaki yazdığımız eşitliklerden de ulaşabiliriz. 21, 15 yazıyorum. Öğleden sonra 23.30 ifadesini ben o zaman 11.30 şeklinde yazıyorum. 06.00'ı ne yapacağız? Öğleden sonra için 18 olarak yazacağız. 23 demek 11 demekti. Az önceki eşitlikten hatırlayın. Gece 04, o zaman öğleden sonra 16.00. Akşam 19.45 için sabah 7.45 ifadesini kullanabiliriz. 05.15 17.15'e denk gelecek. Akşam 19, sabah 07. Gece 2.15, öğleden sonra 14.15. Öğleden sonra 13.45 sabah ya da işte gece dersek 01.45.
Gece 01, öğleden sonra 13.00 şeklinde ifade edilebilir. Aşağıda istenen günleri bulunuz. Çocuklar, bugün günlerden pazarsa bir gün öncesi nedir? Yani dün cumartesi. Peki pazardan bir gün sonra yarın pazartesi. Dün çarşambaysa bugün çarşambadan sonraki gün gelecek. O zaman perşembe deriz. Perşembeden sonra ise gelecek olan sıradaki günümüz cumadır. Bugün günlerden salı ise salıdan önceki gün pazartesi, salıdan sonraki gün çarşamba. Bu tarz soruları çözerken çocuklar hemen sırayla haftanın günlerini yazabilirsiniz. Onların arasından ilerlemeniz çok daha doğru ve kolay olacaktır. Aşağıda verilen tabloyu doldurunuz. Şimdiki ay Eylül ise Eylül'den önce gelen ay nedir? Bunu soracak. Hemen bir hatırlayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yılda 12 ayımız vardı çocuklar ve aylar sırasıyla bu şekilde sıralanıyordu. Şimdi bakıyorum. Şimdi Eylül ayında olsaydık eğer, önceki ayımız ne olurmuş? Hemen bir üstteki Ağustos olurmuş. Peki şimdi Eylülsek sonraki ayımız ne olurmuş? Neyi gösteriyor? Ekim. Hemen yerleştiriyorum. Önceki ayımız Mart ise Mart'tan sonra gelecek olan şimdiki zamana denk gelmesi gerekiyor. O zaman Nisan. Peki Nisan'dan sonra ne geliyor? Mayıs. Sonraki ay Aralıksa eğer, Aralık'tan önceki ay şimdiki ay olması gerekiyor. O zaman Kasım ayını hemen yazıyorum. Kasım'dan önceki ayımızsa Ekim ayı olur. Sevgili çocuklar, sorularla devam ediyoruz. Aşağıdaki öğrenci ifadelerine uygun olarak saatleri yazalım ve çizelim. Öğrencimiz diyor ki 2 saat önce ders çalışmaya başladım. Neyden 2 saat önce? 23.30'dan 2 saat önce. Yani saat 11 ile 12 arasında ya, 2 saat geriye geleceksin. 1, 2. Ne olacak? 9.30 olacak. O yüzden saatimiz 09.30'dur diyoruz. İkinci öğrencimiz de diyor ki yarım saat sonra evde olacağım. Şu an saati kaçmış? 15.30. Yarım saat sonra ne demek? Yelkovanın 12'ye doğru ilerlemesi demek. Yani şu an saat 15.30 ise yarım saat sonra saat 16 olur. Bunu da analog saatte şu şekilde gösteririz. Akrep 4'ü gösterir, yelkovan 12 gösterir. Üçüncü öğrencimiz de diyor ki film 3 yarım saat sonra bitecek. 3 yarım saat demek çocuklar 1,5 saatlik bir zaman dilimi demek. 19.30'daki bir film bir yarım saat geçse saat ne olur? 8 olur. Yarım saat daha geçse 8.30 olur. Bir yarım saat daha geçse saat 9 olur. Yani saat 21'de film biter. Yine analog saatimizde de bunu önce yelkovan 12 göstersin. Akrebimiz ise 9'u göstersin. Hande'nin gemi yolculuğu 2 gün 5 saat sürmüştür. Buna göre Hande'nin yolculuğu toplam kaç saat sürmüştür? Çocuklar bir gün ne kadar sürüyordu? 24 saat. Bir gün 24 saat ise 2 gün için ne yaparız? 24 artı 24 ne yapar? 8, 4, 48 saat. 2 gün 48 saat, bir de 5 saat daha varmış ekstradan. O zaman 48 ile 5'i de toplarsak 53 saat yolculuğu sürmüştür diyebiliriz. Sabah saat 6'da otobüse binen bir yolcu 5 saat yolculuk yapmıştır. Bu yolculuk tamamlandığında saat kaç olmuştur? Şimdi 06'da yolculuğa başlıyor. Aradan 5 saat geçiyor. Herhangi bir dakika yok. 6'ya 5 eklememiz gerekiyor yani. 5 saatlik yolculuk yaptığına göre aslında ne olur topladığımızda saat 11 olur. 11'de yolculuğunu tamamlamış olur. Serhat tasarruf etmenin önemini bilen ve harcamalarında kendini kontrol edebilen bir bireydir. Kumbarasına günlük 3 lira atan Serhat 2 haftada kaç lira biriktirir? Bir hafta kaç gündü? 7 gün. Bu bilgimiz aklımızda bulunması gerekiyor. Bir hafta 7 günse 2 hafta çocuklar 2 çarpı 7. Yani ne yapar? 14 gün. Şimdi her gün ne yapıyordu? 3 lira kumbarasına para atıyordu. O zaman 14 günde ne yapacak? 3 çarpı 14'ten 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 1 3. Bir de elde vardı 4. 42 lirası olur. Biriktirir. Evet sevgili çocuklar, soru çözümlerimiz burada sona erdi. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.